Arkamda şelale, yanımda bir deve ve önümde çok güzel bir cami.
Yol boş dahi olsa sabahtan beri kucağımdan inmedi. Video kaydını açınca da gelmiyor. Nasıl? Güneşten korunmaya çalışmanız gerek.
Ti Turkit pak ma.
Po.
Qa është ajo?
Po, Saria Vakalicës.
Alo si ka bon, alo si ka bon 6.000 kilometra. U dhezët për Po më për servis u ka.
Uja.
Që?
Të erë, okej, po.
Kërë.
Po. Po,
Po se s'jam të Android me shi.
Shka për servis?
E, më po, u përlajta në disa ditë. Kur të është të kumarë, tha jo. Shka po fort atë? Jo, jo, nuk e di. Qysh e jo nësë të mund të Ja. Po li para, ama njerëz se si ma gjë.
Ma ti shumë të rëndë. Ama nuk nëse rrugë.
Po, be ja qifsha në po. Një muj vonë në një ja që që një muj vonë.
Ha?
A nështë e ka bo aja sikur me ditë.
Po, po.
Po që i del. E daj, ve. <laughs> Qysh t'kam? <laughs>
Ah, që po se shpi këtë bismillah, si për prujna për këtë.
A kur e ke po?
Şimdi sayın
Tamam tamam, yeter, anlaşıldı.
Gözün içi gülüyordu hakimin. Tamam, beraat ettik diye düşündüm.
Që ata mesani për kjo.
Yeah.
Ja ba në sënojt.
Po. Po ti mos e ti si
Karada sürekli gidip geldiği için.
No here, no.
No, here,
Not telephone.
Okay.
No telephone.
No kamera, oh,
No camera.
Okay.
Okay.
Evet, ilk kapıdan direkt geçtik. Gördünüz zaten sürekli git gel yaptığı için tanımışlar kendileri. Pasaportu bile kontrol etme gereği duymadılar. İkinci kapıda biraz Türkçe biliyor çalışan oradaki görevli, yetkili. Ben diyor mühür damga gibi bir şey eksik dedi. Ben dedim yani bir evrak eksik olduğunu düşünmüyorum. Böyle nasıl alacağız seni dedi.
Edhe albusi ishun me kombi.
Nereden geliyorsun dedi.
Ja, ve.
Po ti
Geldiğim ülkeleri saydım. Hiçbir yerde problem yaşamadım dedim. Burada problem var dedi. Ondan sonra ben de neden problem olsun? Ben geziyorum. Yarın da geri gideceğim dedim. Seni böyle alamayız dedim. Ama gülerek söylüyor. Yani espri mi yapıyor, ciddi mi söylüyor? Anlamakta zorlandım açıkçası. Yani tebessüm ediyor bir yandan da. Beni işletiyor mu değil mi bilmiyorum. Korkuttu bizi. Sanki geri gönderecekmiş gibi.
lejtari erdhe.
Ha,
Po, por luj.
për sa kishte era.
Sonra dedi ne zaman gidiyorsun?
Po në xhepi ka jo, që mi ka lypa.
Dedim yarın gidiyorum, uçak biletin var mı dedi.
A e di?
Var dedim.
Tash specia
E,
Göster geçireyim seni dedi.
po, thash kena. Hajde se kena mi kap.
Gösterdim arkadaşlar.
po.
Geçirdi, problem yaşamadım. Tamam geçebilirsin dedi. Güldü, bizi gönderdi. Ciddi miydi değil miydi bilmiyorum. Ama ilk defa bir şahsi araçla sınırdan geçtiğim için de böyle bir şey yaşamış olabilirim. Bundan önce otobüslerde iniyorduk. Pasaportu damga vuruyorlardı. Geçiyorduk. Hatta sınırın birinde inmedik bile buraya girerken. Kosova'ya Belgrad'dan gelirken direkt içeriden gelip pasaportları topladılar.
E, më si
Mühürleyip geri verdiler. Bizi aşağı bile indirmediler. Tek tek bakmadılar bile. Ama ilk defa Kosova'dan Makedonya'ya girişte bu kadar detaylı şekilde geçişim kurcalandı, öyle söyleyeyim. Buraya kadar hiçbir problem yoktu. Burada da bileti gösterince yine bir sorun olmadı. Ama bu arkadaş diyor ki Kürtlere ve daha doğu bölgesindekilere problem çıkarıyorlar diyor. Ben senin için Türk dedim diyor. O yüzden diyor şey yapmadı. Problem çıkarmadı diyor. Normalde diyor Makedonya'da sorun çıkaran ülke diyor. Geçişlerde problem çıkarıyormuş. Yani bu inanın nasıl bir konu biliyor musunuz? Oradaki memurun tutumundan tutun da işte girdiğiniz kapıdan tutun da kuyruğunuz zaten önemli, pasaportunuz zaten önemli. Girdiğiniz saate kadar tamamen biraz aslında bana göre şans gibi bir durum.
Yani kıl birine denk gelirseniz size sıkıntı çıkartabilir. Veya girdiğiniz kapıya göre veya ırkınıza, cinsinize göre veya rotanıza göre, yönünüze göre. Ama gördünüz, şu ana kadar son ülkedeyim artık, buradan Türkiye'ye uçacağım. Şu ana kadar hiçbir kapıda problem yaşamadan geçtim. Birinde telefonla kameraya çeken bir arkadaş vardı. Size demiştim, bu arkadaşı aldılar, sorguya götürdüler.
A shisha e ulës që muna.
Sonra o da geldi arkadaşlar.
A shisha e ulës, ha?
Onu da söylemeyi unutmayayım. Aynı otobüste o da geldi. Otobüs bekledi orada bir 5 dakika.
Unë është edhe s'ka ulje, më se e ka arë që
Ondan sonra baktık çantasını aldı, tekrar geldi, devam etti.
po të më kështu ta kur ta nali.
Yani ben problem yaşamadığım gibi
Vaj më kanë destek, a? Ai më kanë destek kish blloku, më ai ku më gasi.
benim bulunduğum otobüslerdeki onlarca
Se kena dal për Prishtinës në auto.
Edhe ju ka arri afro minimumit e ka ka.
insanın içinde de problem yaşayan görmedim. Sınırdan geçemeyen, sorun yaşattıklarına birine denk gelmedim.
Thua?
Që është ma mërme.
Ama tabii bu demek değildir ki asla problem
O du të me pushu në kjo.
Jo, jo.
yaşamayacaksınız. Ben bu problem yaşamadım, mümkün değil, yaşamazsınız. Yaşama ihtimali, riskiniz tabii ki var. Her zaman olacak. Bunlara hazırlıklı olacaksın. Eğer öyle bir durum olursa geri dönüp başka bir kapıdan çıkacaksın ya da başka bir ülkeye gideceksin.
Sa kilometre ki pa?
Po më zonja,
Arnavut'un başbakanı İzmirli mi? Arnavut'un başbakan.
O be, Başbakan İzmir Arnavut.
From Turkey, İzmir.
E.
Oo. Arnavut'un başbakanı mı? Buradaki herhangi bir Arnavut başbakan mı? İzmir kökenliymiş arkadaşlar. Onu anlamakta zorlandım. Çünkü birçok ülkede Arnavut var.
Që si dyqane në Kosovë qele për ditë, asnjë balla nuk në
Yani bu yakın ülkelerin birçoğunu zaten Arnavutlar oluşturuyor arkadaşlar. O yüzden o İskender Bey heykeli de birçok yerde var. Sadece Arnavutluk'ta yok, Tiran'da yok.
dili mos na çelka telefonin.
Kosova'da da var arkadaşlar. Muhtemelen Üsküp'te de vardır.
Po dili se çelka telefonin.
Ondan şimdi gittiğimde göreceğim.
Edhe keme mujt, të mujt
Me
Ama yakın
me
prevarit.
ülkelerin çoğu Arnavut olduğu için birinin başbakanı belki de buranın.
na prevarit atë s'ka kaj moj.
İzmirli diyorlar. Bir de Üsküp Türk dolu diyorlar gittiğinde çarşıda bir sürü Türk görürsün diyorlar.
E ka dhi punën në agjika. Haj, hajde se fulmi për një orë. A bën atë? Haj.
Güle güle. Hoşça kal.
Güle.
Güle güle.
Güle güle.
Hah.
Haydi.
Goodbye.
Goodbye.
Az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Hadi ne verin elinden o gider seninle.
Hi. Hi. Evet. Beni attılar. Kendileri devam ediyorlar. Türk çarşısı burada yakınmış. Türk çarşısına önce gideceğim. Sonra ünlü bir cami varmış. Oraya gideceğim arkadaşlar. Arkadaş Singapurluymuş. YouTube channel.
Oh, YouTube, that's good.
Yeah. <laughs> Yes.
Hi. Oh, Clovis.
What's your name? Clovis.
Yes, yes.
My Hasan.
Hassan. Okay, hi.
Hasan. Nice to meet you.
Hello.
O da giremiyorum diyor, kapı kapalı diye.
Yeah, hi. Sorry, do you know how to get in?
Ben de giremiyorum.
Yeah, you have to go straight and on the left there is an entrance.
Oh, okay. Got it.
Open door.
Yeah, you have to go during this wall and you will find.
Thank you. Okay. Okay, thank you, thank you, thank
Thank you.
Bye.
you so much. Thank you. So you, yes, Balkans.
You travel Balkans, yes?
Yes.
Tiran, Montenegro,
Huh? Yeah. Tirana, Montenegro, Skopje,
Budva, Kotor,
Koto, Kosovo.
Kotor, Belgrade, Belgrade, right, okay.
Huh? Well, haven't yet, haven't. Later. Ah, later. Yeah. <laughs>
Kosova, Kosova, Pristina, now Skopje, <laughs> Üsküp,
Huh? Ah, Kosovo, Pristina, prison. Yes. Skopje, yes. Then later, Sofia.
Sofia, oh, Bulgaristan, Bulgaria, yeah.
Ah, Sofia. Ah, Bulgaria, yes.
Tomorrow Turkey.
Oh, go back.
Yeah. Yes. I'm back. Tomorrow Sofia.
Sofia. Okay. Yes.
Yeah. Turkey?
Not yet. I want to. I want. But next time. <laughs> Yeah.
Turkey good.
Yes, good.
Yes.
I want to go to the place called, is it called Cappadocia?
Yeah.
Oh, I want. Yeah.
Cappadocia very good.
Yes. <laughs>
<laughs> Şöyle yoğun bir kavşakta başka korna yok. Ama